Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte T38 eğitim uçağını yapmaya çalışacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, T38 eğitim uçağını görmektesiniz şu anda. Şimdi bunu yapmaya çalışacağız ama aslında benim size paylaşmış olduğum bir tane plan var. Hangi plan? Şöyle bakalım. Türk Yıldızları uçağı planı. Türk Yıldızları'yla T38 uçağı birebir aynıdır arkadaşlar. Bir farkı yoktur. Peki biz ne yapacağız? Belki burun farkı birazcık farklı olabilir ama şöyle baktığımızda aslında hemen hemen aynı oluyor. O zaman ne yapacağız? Bizim elimizdeki Türk Yıldızları maketinin planını biz T38'e çevirmeye çalışacağız. Böylelikle bir sıkıntımız kalmayacak. Yapılış videosu da var. Bu sorundan kurtulmuş olacağız. Evet. Yine açıklamada bu videoyu paylaşırım sizde. Açıklamada bir video göreceksiniz. Türk Yıldızları maketi nasıl yapılır videosu. Açtığımızda açıklamasına baktığımızda şurada maketin planı vardır. Hatta maketin planı çift kişilik falan diye de var. Bir arkadaşımız istemiş. Bir de bir altında üçüncü olarak T38 eğitim uçağı planı diye bir plan daha var. Peki bu planı nasıl yaptık? Bir ona bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu T38 eğitim uçağı. Bu da Türk Yıldızları. Aslında burada değişen farklı bir şey yok. Sadece birazcık burnu uzun ama bu bizim yaptığımız maketi etkilemez. Şimdi gördüğünüz gibi biz bu T38 eğitim uçaklarından 4 çeşit tasarım yapmışız. Ben burada hangisine odaklandım? Ben burada şuna odaklandım. Yani bu şekilde yapmaya çalışacağız. Şu gördüğümüz tasarımı daha çok gördüğüm için internette buna odaklandım. Bir de şu kuyruğun tamamen kırmızı olması daha bir böyle hoş geldi. Niye? Türk Yıldızları maketinde de bu kuyruk tamamen kırmızı. O yüzden bundan esinlenerek yapmaya çalışacağız. Peki bu arada burada altını pek görmezsiniz resimlerde. Aslında altında şöyle bir sembol vardır. Böyle çizgi şeklinde gider. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi bu görmüş olduğunuz benim size burada paylaşmış olduğum Türk Yıldızları maketi. Yani ne? Şöyle açılsın. Bakın bu videoyu izleyerek yapabileceğiniz Türk Yıldızları maketi arkadaşlar. Evet, bu videoyu izleyerek yapabileceğiniz Türk Yıldızları maketi. Güzel bir şekilde bunu yaparak Türk Yıldızları yapabilirsiniz. Peki T38'i nasıl yapacağız? Bakın şu şekildeyken bunu bu şekle çevirdik. Normalde bu Türk Yıldızları maketi tek kişilikti. Bakın şurası tek kişilik. Bunu T38 eğitim uçağı genelde iki çift kişilik olduğu için bu şekle getirdik. Yani şuraya bir kokpit daha ekledik. Bir de birçok malzemesini attık. Mesela şu, bakın şu köşelerde ağırlıklar gibi ya da yakıt deposu da denebilir. Ne olduğunu ben de pek anlayamadım. Öyle şeyler vardı. Onları çıkarmamız gerekiyordu. Burada bakın şunlar, şu, şu ve şu, şunlar var. Bir de numaralar var. Bunlar T38'de olmayacağı için onları çıkardık. Sadeleştirdik. Yani güzel, sade bir hale getirdik.
Bu şekilde bakın aslında planlar aynı. Şuraya baktığınızda bakın planlar aşağı yukarı aynı. Hiç değişen bir şey yok. Sadece tasarımı değişik, fazlalıklar atmışız. Sadece tasarım değişik, fazlalıklar atmışız. Bu şekilde aynı bu videoyu izleyerek bu maketi yapabilirsiniz. Sadece şu alttaki çizgi vardı. Bakın şunu bunun üstüne tam monte edemedim. Ne yapacaksınız? Bunu kesip altına yapıştırabilirsiniz. Bakın şurada bir şey bu. Şu görmüş olduğunuz tasarım bakın tam alttan ortalayarak bu şekilde yapıştırmamız gerekiyor. Bunu en son bittiğinde üstüne yapıştırabilirsiniz. Bir de şurada sarı sarı logolar var. Peki onları nasıl yapacaksınız? Bakalım hemen. Şu değil tabii ki. Şu. Burada bakın şöyle sarı logolar var. Diyelim ki şu kırmızıyı bunun altına güzelce yapıştırdınız. Sonra şunların üstüne geldi. Bakın şunların üstüne geldi. Aşağıda bunlardan bir tane daha koydum. Bunları tekrar kesip üstüne yapıştırabilirsiniz. Oradaki yazılar çok ayrıntılı. Biz sadece burada basit sembol olarak koymaya çalıştık arkadaşlar. Evet. T38 eğitim uçağı bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece birazcık burnu uzun ama o bizim tasarımımızın, yani T38'i yaptıktan sonra bize bir sorun olmayacaktır. Yaptıktan sonra zaten bakacaksınız, ha, güzel T38 eğitim uçağı oldu. Hatta şurada bakın arı sembolü falan, yıldız, ay yıldız, numaralar falan hepsini yapmaya çalıştık. Mümkün olduğunca orada bir T38 eğitim uçağı nasılsa, bakın buradaki uçak nasılsa tamamen aynı yerlere bu logoları denk getirmeye çalıştık. Bir sıkıntı çıkmadı. Sadece bakın şu kadarcık şuraya kadar bir fazla uzunluğu olacak. O da bize sıkıntı etmez. Zaten bakın çift kişilik T38 eğitim uçakları. Biz de onu, evet bakın burada da çift kişilik. Biz de onu güzel bir şekilde burada, burası tek kişilik bir Türk Yıldızları maketi, çift kişilik bir şekilde ayarladık. Başka bir sıkıntı yok. Evet, buradan bu videoyu izleyerek aşağı açıklamada bıraktığımız T38 eğitim uçağı planını çıktı alarak T38 eğitim uçağını yapabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadardı. Görüşmek üzere.
Bu videoyu beğenmeyi, aşağıda yorum bırakmayı ve Süleyman Pehlivan YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bedava maketler, hem de Türk Silahlı Kuvvetleri maketleri, hepsi burada. Savaş gemileri, savaş uçakları, zırhlı araçlar, tank ve helikopterler. Akıncı ve Kızılelma. Ve dahası için ne duruyorsun? Hadi, beğen, yorum at ve abone ol.
Merhaba arkadaşlar, kısaca size maketleri nasıl yapacağınızla ilgili yönlendirme vereceğim. Evet, kanalımıza girdiğimizde video listeleri var. Burada tüm maketler video listesi var. Buradan baktığınızda maket videoların hepsini göremezsiniz. Tüm maketlerin yanında tümünü oynat seçeneği var. Ona tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi tüm maketlerin listesi vardır. Buradaki videolar her maketin nasıl yapılacağını anlatmaktadır. Bir tane maket seçelim. Mesela F4 maketi nasıl yapılır videosu var. Tıkladık. Evet, tıkladığımızda bakın 58 dakikalık maketin nasıl yapılacağını anlatan videomuz var. Peki planını nasıl çıktı alacaksınız? Her videonun açıklama kısmına baktığınızda arkadaşlar bakın maketin planları diye maket planları mevcuttur. Mesela maketin planları için buraya tıkladığınızda maketin planları açılmaktadır. Gördüğünüz gibi şu anda F4 açtık. F4 uçağının maketinin planları. Bunları herhangi bir yerden yazdırdığınızda kesip yapıştırarak buradaki videoları takip ederek Türk Silahlı Kuvvetleri aracının maketini yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video işinizi görmüştür.